Ne oldu bu sene? Maya takvimine falan mı inanıyorsun? Ne oldu artık?
Yok, <laughs> onunla alakası yok.
Gitmeden bir tane yapayım da ne olur ne olmaz diye.
Onunla alakası yok da.
Ya ama ne yapayım?
<laughs> Değil mi? 12 12 12'den önce.
Yanlış okumuşlar o Maya tabletlerini işte ya. Yok mu şöyle bir şey?
Ya sormacı ya.
Niye 12 12 12 daha gelmedi canım? Onu bekliyor herkes heyecanla.
Ha.
Yok yok, öyle bir şey yokmuş ya.
O şimdi ne öyle bir şey yokmuş.
Yokmuş. Ben ilkokul
Adam astronomi okuyor. Bir dakika.
Ya çok güzel gezegenler yer değiştiriyorlar, bir şeyler, konumları ayırmayı çok...
Dur. Nuray Seyer abla hoş geldin. Şimdi o zaman Koç burcundan başlayalım.
Ya hayır hayır, hep olumlu lütfen lütfen. Neden bu pesimistlik Mesut?
arkadaşlar ben ilkokul birinci sınıftan beri
Pardon.
Optimist olalım lütfen.
İlkokul birinci sınıftan beri her sene bir kıyamet kopar. Bir şey olur, bir tarihler denk gelir falan.
Değil mi ya?
Ben bir ara sakallı
Çocuklar panik olur
Bu niye bu korku zerk edilir
bebek çıktığında çok inanmıştım. Olacak olacak bu sefer
<laughs>
bize?
diye.
Hep bir korku yani.
Sakallı bebek çıkar mesela.
Hep o olacak, bu yıkılacak, bu gidecek.
Kıyamet kopar, evet.
Niye böyle korku?
Yani kıyamet kopacağından değil, gerçekten artık insanlar Twitter'dan, Facebook'tan ya da sahneden ya da nereden ulaşıyorlarsa bana bayağı sitem ediyorlar albüm konusunda. Şarkılar da kenarda köşede birikti.
Hı hı.
Artık bu sene yapmak lazım <laughs> herhalde.
Artık olur bu sene canım. Peki tabii sen bir astronomi okuyan, yani uzay bilimleri okuyan bir adama ben hazır bulmuşken soracağım. Bu biz Türklerde aslında çok gelişkin bir bilim. Ali Kuşçu.
Hı.
Belki daha eskiye gittiğinde bir sürü daha düzgün adam, yani daha düzgün diyorum, daha fazla adam da vardı.
Yani çok gelişkin bir bilim olduğunu söyleyebilir miyiz bilmem.
Bilmem. Yani bir yere kadar getirmiş bizimkiler de.
Söyleyemeyiz. Hı.
Biz orada durmuşuz galiba yıldızlarla ilgilenmeyi. Astronomiyi sonra da astroloji olarak anladığımız için <laughs> biraz farklılaşmış tabii.
Ya astroloji sonuçta astronominin, şimdi bütün okuldaki arkadaşlarım bana kızabilirler ama astronominin verilerini kullanır.
Hani.
Onun üzerinden bir yorum yapar. Hani buna katılırsınız, katılmazsınız. Ben astrolojiye bütün astronomların olduğu kadar karşı değilim.
Hı hı. Hı hı.
Açıkça oradan bir gireyim <laughs> konuya.
Tamam, güzel çıktık.
Ama astronomi çok böyle duyulduğu kadar hafif light bir bilim dalı da değildir. Hani fizik kadar ağır bir bilim dalıdır.
Matematiği olan.
Tamamen fizik ve matematik üzerine kurulu bir bilim dalıdır. Beni de en çok keyiflendiren kısmı biraz sadistçe de olsa burasıdır. Ben doktora seviyesine kadar geldim. Doktorayı da bitirmek üzereyken biraz yine işlerin yoğunluğu diyelim, tembellik diyelim. <laughs> Birazcık doktorayı bitiremeden duruyorum henüz.
Abi burcunla murcunla bir şeyle oynasaydın yıldızların konumu falan filan.
Daha bana göre hareket etselerdi değil mi?
Ha yani hazır.
Aslında kağıt üzerinde oynanabilir yani. Virgülden sonra dördüncü basamağı değiştirdiğin zaman bütün bilim dünyası karışabiliyor.
Bak dünyanın kaderi nasıl değişiyor değil mi?
Tabii tabii. <laughs>
Öyle artist artist geçinen böyle başaklar var bu sene bizim senemiz diye. Bir virgüllük işiniz var böyle koyduk mu gidiyorsun işte.
Hiç.
Allah tabii canım ya, bunları da bilmek lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Hazır bulmuşken tekrar soracağım. Marduk görünüyor mu şu anda teleskopta? Marduk gelecek falan diyorlar.
Ya çok... <laughs>
<laughs> Ya ne bileyim görmüşsen hani.
Yani ben görmedim. <laughs> Hani açık söyleyeyim Marduk diye bir gezegen.
Sen niye bu kişisel meraklarını gidermeye çalışıyorsun, programına alet ediyorsun?
Ya işte ne güzel oluyor bak.
Allah Allah.
Bütün meraklarımız.
Benim evimde bir tane teleskop var. Hani marketten alınan teleskoplardan hallice, biraz daha iyice bir şey.
Hı.
Onunla da ancak Satürn'ün halkalarını, halkaları mı o yahu falan diye öyle bakabiliyoruz yani.
O kadar seçebiliyorum diyorsun. İyiymiş ya. Sen en azından böyle makul şeyler için kullan. Ben eskiden biraz yukarıda bir apartmanda oturdum. Ben hep aşağı bakardım. O yüzden hiç böyle gökyüzüyle ilgim olmazdı halka seçmek için.
İnsanlara yukarıdan bakıyordunuz demek.
Halka seçimi.
Hayır, insanları yukarıdan rontluyordum ya. Türkçesi oldu. <laughs> Yani bunu nasıl söyleyeyim?
Ama aynalı teleskop ters gösteriyor.
Kendi kişisel şeylerimi. <laughs> Peki.
Karşı komşuyu ters gösteriyor.
Güzelmiş. Seni en çok çıldırtan, hep izdivaça bağlıyorum ama bu sorular bitecek. Dördüncü sırada bitecek yani.
Allah'ım yarabbim.
Dörtten sonra başka bir şeye bağlıyoruz.
Oh şükür.
Sen idare et. İki sorumuz daha var yani.
Tamam.
En çılgın olanı hangisiydi hatırlıyor musun?
Programda mı?
Programda evet yani. Mesela yani son zamanlarda biliyorsun, belki izlemiyorsundur. Setin çok yoğun bilmem ne falan ama insanlar birbirlerine artık kafaya iskemle geçirerek şey yapıyorlar.
İzlemiyorum. Ben hayatım ben 18 yıldır hep bir fiil çalıştım. Hep aynı anda hep tiyatro, dizi, işte reklam, bir şey, program, ekstra bir de hani insanların görmediği ve sürekli benim katılım halinde olduğum organizasyonlar oluyor. İmza günleri oluyor, eventler, yarışmalar, şunlar bunlar, kadrolu olarak pasaparola.
Ve ayrıyeten katıldığın pasaparola, kadrolu olarak katıldığın pasaporla yarışmacılığı.
En son Almanya'da yılbaşı gecesinde Stuttgart'ta sunuculuk yaptım falan. Hani böyle şeyler de var. Yani en ufak bir boşlukta da hemen bir şey oluyor, bir organizasyon. Gittiğim için benim gündüz televizyon izleme diye bir kültürüm yok.
Hı.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Genel anlamda bir hanımefendi vardı. Hatırladığım ilk anda aklıma geldiğine göre demek ki bayağı çıldırtmış.
Ver ismi, ver.
Yok, ismini hatırlamıyorum.
İsimler yağıyor şu anda biliyor musun? Soracağım hepsini tek tek.
Hayır şundan dolayı katılan bir kadındı.
<laughs> Heh.
Eş aramak için katılan bir hanımefendiydi. Sürekli kendi tarzında canlı yayın şeyine, jargonuna diyeyim, uymayan tarzda sorular soruyordu gelen beyefendilere. Uyarmamıza <laughs> rağmen 1, 2, 3 sürekli böyle, şimdi tabii söyleyemeyeceğim burada.
Abla o tam öyle değil. <laughs>
Hanımefendi bakın canlı yayındayız, yapmayın etmeyin. Sizin de aileniz var.
O kadar merak ettim ki şu anda ölüyorum merakımdan.
Ağaç kovuğundan çıkmadınız falan.
Evet ya, aynen ben de olmak istedim orada.
Yani çok tenkit ettik ama çok verimli olamayınca ekip arkadaşlarımız dediler artık çağırmayalım bu hanımefendiyi. Tehlikeli yerlere gidiyor canlı yayın, hani sakat.
Ne oldu öyle gitti kadını evlendirmeden gönderdim.
Ne yapalım canım, Allah Allah.
Zannediyorsun değil mi?
<laughs> Bana ne?
Ben aynı kadının izini sürdüm, izlendi. Şeyin, Hande'nin yaptığında. İşte evlendi.
Bilmiyorum.
Tamam artık o izdivaç yani.
Bilmiyorum ki. Ay evlensin canım.
<laughs> İzdivaçın başarılı olan kadına izlendi deniyor.
Ya evlilik problem değil. Boşanma oranları çok ürkütücü yani. Acayip artmış boşanma oranları.
Ne oldu, yaptınız yaptınız şimdi boşanıyorlar.
Benle ne alakası?
Niye ürkmüyorsun?
Dünyada böyle.
Ha dünyada.
Dünyada böyle herkes boşan.
Ha, bu bir eğilim değil mi?
Ya kötü bir şey bu yani, çünkü şey artık insanlar şeye döndü. Yapboz gibi bu kaldırılacak dizileri gözden çıkararak başlıyorlar ya yayın hayatına.
Doğru diyorsun.
Mesela 98 tane dizi giriyor, zaten 70 tanesini gözden çıkararak başlıyorlar. İşte evlilikler de öyle olmaya başladı benim gördüğüm kadarıyla. Lan nasılsa boşanırız. Yani benim param var diyor kadın. Ne olacak?
Ya çok güzelmiş.
Tutarız bir avukat, boşanırıza geldi iş yani. Öyle yapboz.
Ha iş avukat parasına kaldı yani.
Tabii canım, bir tek ona kaldı gibi yani. Üzücü.
Ne abla evlendi mi ya? Dur.
Ne abla?
Bomba bir isim. Ganime teyzemiz evlendi mi?
Ay yok.
O en son rahatsızlandı.
Yapma.
Evet.
Çok iyi.
Yok vallahi.
İlkokul öğretmenleri vardır.
Zuhal.
O ama o kadın
Seni görünce numarasıyla hatırlar ya, öyle bir durum var.
Hepsini tanır mesela ya.
<laughs>
Mesela.
ama o Ganime teyze fenomendi canım.
Ganimet teyze de hatırlar. Ha.
Yani 2 yıl boyunca her gün orada olan ve çok değişik bir karakterdi o. O büyük bir kalp rahatsızlığı geçirdi.
Ah canım ya.
Ay.
İnşallah yani en son telefon açtığında iyiydi geçen sene durumu toparladım demişti. Buradan geçmiş olsun.
Ganime teyze toparla, bekliyoruz seni ekranlara, ekranlara bekliyoruz.
Çok şeker, çok şekerdi o ya.
Ece Uslu kızını buldu mu?
<laughs> Bu mu gelen
Allah.
Çok enteresan. Tabii canım ya, bir sürü sorular geliyor böyle.
soru?
Sorular sorular geldikçe soracağım.
<laughs> Yok, bulamadan.
Kim bilir ne güzel sorular vardır da bize böyle işte
<laughs>
<laughs> Onları seçiyor.
mavra olsun, malzeme çıksın diye.
Ne mavra olacak ya?
Ya bırak Allah aşkına yani dile eğlenmişsin gelmedik diye programına.
Aa, bu kadar yeni albüm lafının üstüne Bora çetrefilli yolları söyler herhalde. Bak mesela böyle sorular da var.
Eyvah.
Ne yapalım şimdi?
Bu çetrefilli yollar başımın derdi ya.
Bodrum soğuk ama.
Ben onu söylemeden geçmeyeyim.
Tamam.
Çetrefilli Yollar diye bir şarkı yaptım işte. Bu yeni şarkılardan bir tanesi. Sonra albüme girmeye karar verince sahnede söylememeye başladım. Dedim ki yasaklı bu. Bir de mesela var bu ikisi. Yasaklı söylemiyorum dedim. Ben yasaklı dedikçe gecede 10 kez, 20 kez falan istiyorlar. <laughs> Şimdi buradan da yetişilmiş <laughs> duruma.
Ama
Çetrefilli yollar, hadi bakalım bakarız diyelim.
hadi bakalım bakarız. 6 senedir bekliyorlar söyleyeceksin diye. Bir telefonumuz var. Gecenin ilk telefonu. Hoş geldiniz efendim. Şaşkınlık içindeyiz. Şimdi Fuziye Nomadova Sakarya'dan arıyor bizi. Fuziye abla merhaba.
Ah!
Merhaba, iyi akşamlar.
Fuziye.
Merhaba. Fuziye abla ben seni tanımıyorum ama Zuhal şöyle dedi.
Vay Fuziye. Ben tanıyorum Fuziye'yi.
Fuziye ah!
Hatırladım, demin bahsettik. Beyin ameliyatı geçiren arkadaşımız Fuziye.
Ciddi misin?
Evet Fuziyeciğim nasılsın?
Evet. Evet, iyi akşamlar Zuhal Hanım, Zuhal ablacığım.
Canım nasılsın?
İyi akşamlar.
Yeni mailleştik daha.
Ben şimdi televizyon açtım. Sizi gördüm, o kadar mutlu oldum ki.
Ah canım benim nasılsın, iyi misin? Mailleştik geçen gün. Hani geliyordun sete. Niye gelmedin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizi tebrik ediyorum. Yeni yılda size en güzel hayatı ne var ki dünyada en güzeli size dilek ediyorum. Zuhal ablacığım, sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim canım benim.
Çok güzel. Nereli Fuziye abla?
Fuziye, ay unuttum, Türkmenistan.
Nomadova yani Türkmenistan. O taraflar ha, o coğrafyadan bir yerden.
Türkmenistan olması lazım. Fuziyeciğim iyi mi sağlığın? Keyfin yerinde mi?
İyiyim, iyiyim Zuhal ablacığım. Teşekkür ederim. İyiyim.
Süper.
Canım benim ya.
Aa canım benim ya, ne güzel aradın.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Ne güzel oldu sesini duydum.
Zuhal ablacığım, gerçekten siz süpersiniz.
Ah canım benim.
Canım benim.
Çok çok.
Çok, çok özledim sizi.
Ben de özledim.
Gerçekten siz süpersiniz.
En son geçen hafta mailleştik Fuziye ile. Sete bekliyorum. Gel lütfen, tamam mı?
Fuziye bekliyoruz sete.
Geleceğim mutlaka.
Avrupa'nın setine bekliyorum.
Geleceğim. Zuhal ablacığım, sizi çok seviyorum. Siz süpersiniz gerçekten.
Ben de seni canım benim.
İnsan gibi, bayan gibi, oyuncu gibi siz süpersiniz. Sizi çok seviyorum.
Oh canım benim.
Harikasın. Fuziye çok teşekkürler katıldığın için.
Çok teşekkür ederim canım benim. Anneciğine çok selam söyle.
Harika bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Bu çok güzel ya.
İyi geceler canım benim. İyi bak.